Değerli esnaf kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı işler diliyorum. Kazasız belasız günler diliyorum. Bu videoyla bir bilgilendirme yapmak istedim. Bildiğiniz gibi dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizimle ilgili bir kanun tasarısı görüşüldü ve geçti. Bunu biraz eskiyle beraber nereden geldi, nasıl oldu bunu biraz anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi 2018'in 5. ayında Sayın Milletvekilleri, AK Parti Milletvekilleri Mustafa Elitaş, Grup Başkan Vekili özür dilerim, Mustafa Elitaş ve Mehmet Aydın'ın verdiği bir teklifle beraber Büyük Millet Meclisi'nden şu şekilde bir değişiklik oldu. 5216'nın 7. maddesinin B pendinde. Dendi ki büyük şehirlerde toplu taşımacılık yapan yolcu sayısına bakılmaksızın, hat uzunluğuna bakılmaksızın birlik ve kooperatiflere destek verebilir. Yani birlik ve kooperatiflere sizin deyimizle tıklama veya süspanse verebilir diye bir madde konuldu. Halde bu maddeden biz yola çıkarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çalışmalara başladık. 2018'in 5. ayı. Dikkat ediyorsanız 2018'in 9. ayında da tıklama aldık. Ama bu maddeye dayanarak aldık. Bu madde olmasaydı verme şansı yoktu. Nasıl şimdi büyük, küçük şehirlerin veremediği gibi. Ve bu madde tam olarak bizi kapsamadı. Yani biz şu anda siz de biliyorsunuz ne kooperatifiz ne de birliğiz. Biz oda var bizde, şirketler var, dernekler var. Bunların hiçbiri de kanuna tam uyarak alma şansı yoktu. Fakat bizim ısrarla sürdürmemizden dolayı bu da bizi kapsıyor, işte biz de birliğiz filan demekten diyerek en azından o kanunun etrafında dolaşarak o boşluklarından yararlanarak biz Büyükşehir Belediyesi'nden tıklamamızı aldık. 2018'in 9. ayı. Ve devam etti, devam etti. Büyükşehir Belediyesi'ndeki, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki değişikliklerden sonra da o kanuna yine dayandırarak bu süspansayı aldık. Fakat tabii bu süreç içerisinde Büyükşehir Belediyesi bürokratları şunu söylemeye başladı. Bu kanun sizi tam kapsamıyor. Siz kooperatif olmalısınız veya birlik olmalısınız. Biz de şirketlerimizin işte geçmişleri var, 40 yıllık şirketlerimiz var. Bunların kooperatife dönüştürülmesinin olamayacağını konuştuk, söyledik. Yani bunun çok zor olduğunu, olmak da istemediğimizi söyledik. Tabii yine birileri yanlış yönlendirerek işte kooperatif oluyoruz, bilmem ne oluyoruz falan dedi ama onları çok da önemsemiyorum. Haliyle bu sıkıntılı durumu çözmemiz lazım. Biz Türkiye Halk Otobüsleri Birliği olarak 2,5 yıl önce yönetime yeni gelen yönetim bunu hedef olarak koyduk. Bunu mutlaka hem büyük şehirlerde hem de küçük şehirlerde mutlaka bunun değiştirilmesi gerektiğini, oraya gerçek ve tüzel kişiliklerin eklenmesi gerektiği ile ilgili çalışmalara başladık. Gerçekten Genel Başkanımız Sayın Ercan Soydaş ciddi bir çalışma yaptı.
Buradan ona teşekkür etmek istiyorum. Yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Bu kanunda emeği geçen siyasi parti grup başkan vekillerine, milletvekillerine, çalışanlara, bürokratlara, bakanlık bürokratlarına, bakanlarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok emekleri var. Bu kolay değil. Bir de şöyle bakmak lazım. Bir kurumun bir kanunu değiştirmesi gerçekten zordur. Şöyle diyeyim size. 2011'de bizim İstanbul olarak biletçilerimiz kalktıktan sonra baktık ki bir KDV diye bir sorunumuz var. 2011'de çıktığımız yolda tam kaç yıl? 2019'un <laughs> ne zaman? 2019 sonunda yasallaştı. Yani biz bir kanunu 8 yılda değiştirdik. Bu çok önemli bir şeydir. Yine ücretsiz taşımacılıkla ilgili olan desteği biz 3 yılda zor alabildik. Şimdi biz 3 yılda, 2,5 yılda bu kanunu değiştirdik. Bu çok önemlidir. Çok gerçekten takdir etmek lazım, alkışlamak lazım, destek vermek lazım. Bunun için de bunu bazı küçümseyenler var. Onun için bunları söylemek durumunda kaldım. Hele hele Genel Başkanımızın yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gidip bu kanunu savunması, gerekçelerini anlatması, Plan ve Bütçe Komisyonu'na davet edilmesi, yani o kurumun veya özel halk otobüslerinin burada geldiği noktayı gösterir. Ve orada gerçekten Genel Başkanımız ciddi bir savunmayla beraber oy birliğiyle Plan Bütçe Komisyonu'ndan geçti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelerek yasallaştı. Bu tam olarak bize şu şekilde bir değişiklik oldu. Buradan okuyayım ben size. Onu da tam yanlış da söylemiş olayım. Çıkan kanun Büyükşehir Belediyeleri ile belediyeleri, yani küçük belediyelerden kendisinden izin veya ruhsat almak ya da hat kiralamak suretiyle çalışan gerçek ve tüzel kişilere toplu taşıma hizmetinin kesintisiz olarak yürütebilmesi amacıyla belediye bütçelerinden toplu taşıma hizmetlerinden ücretsiz ve indirimli olarak yararlanacaklara ilişkin gelir desteği ödemeleri yapılır diyor. Böylelikle bize bürokratların, yani size bunu ödememizde sıkıntı var, Sayıştay gelip bize bunu ödeyemezsiniz, bunu mutlaka düzeltin dediği noktayı biz bertaraf etmiş oluyoruz. Öylelikle Türkiye'deki hem de İstanbul'daki özel halk ödesini ciddi şekilde bir rahatlatmış oluyoruz. Bu çok önemli, gerçekten önemli. Çünkü ileriye dönük baktığımızda bunun kesintiye mi uğrar, kesintiye uğramaz mı? İşte bir sözleşme süreci yaşıyoruz. Özel taşımacılık işletim sisteminde de verilen paralar bu maddeye dayandırılarak verildi. Onun da sıkıntıları olabilirdi. Yani şu anda bu sistemde de biz İstanbul olarak bizim kasaya attığımız, havuza attığımız paranın dışında ciddi bir destek alıyoruz. Bu destekte de sıkıntı yaşanabilirdi. Veya yarın sözleşmeyi imzalayamadık, uzlaşamadık, anlaşamadık. Geri döndüğümüzde bir destek almamız gerekiyordu. Bu da bu maddeye dayandırıyordu. Onun için bunun yapılması bizim için Elzemdi, olması gereken şeydi. Bunun için bazı arkadaşlar böyle çok bilmişler, bunun çok gerek yoktu zaten böyle böyle devam ediyordu falan filan derler ama desinler, canları sağ olsun. Onun çok bir önemi yok. Ama yapılan şeyi, yapılan hizmeti takdir etmek lazım, alkışlamak lazım. Nasıl eksiklerimiz olduğunda eleştiriliyorsak, biz de bunu kabul ediyorsak ama güzel yapılan şeyleri de tebrik ve takdiri görmek isteriz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağlıcakla kalın.